Bir dakikadan herkese merhaba. Netflix Ocak ayı programı ile karşınızdayız. Hazırsanız başlıyoruz. bir Ocak. Şark Vaatleri, kötü şöhretli bir Rus gangster, ölmüş bir kadının günlüğünü okuyan bir ebenin, tüm ailesini tehlikeye atacak kanıtlar bulduğunu öğrenir. altı Ocak. Solgun Mavi Gözler, emekli bir dedektif, Harp Okulu'ndaki korkunç bir cinayeti çözmesine yardımcı olması için Edgar Allan Poe adlı akıllı bir West Point öğrencisini yanına alır. on Ocak. Baltalı Otostopçu, bu şoke edici belgesel, gamsız bir gezginin internet yıldızlığına yükselişini ve hapse girmesiyle sonuçlanan ani düşüşünü anlatıyor. on iki Ocak Vikings Valhalla ikinci sezon, güç ve fethedilecek yeni diyarlar peşinde dünyanın farklı köşelerine savrulan Freydis, Leif ve Harald'ı eski ve yeni düşmanlar beklemektedir. on üç Ocak. Kayıp Köpek, genç bir adam, ortadan kaybolan çok sevdiği köpeğini bulmak ve ona hayatını kurtaracak bir ilaç vermek için ailesiyle birlikte inanılmaz bir çaba gösterir. yirmi Ocak. Sahmaran, Şahsu, tam merkezinde olduğu Şahmaran kehanetinden ve onu bekleyen aşktan habersizdir. Oysa sadece iki kişinin değil, iki ırkın kaderi bu aşka bağlıdır. İnsanların ve yılanların. Özveri inanılmaz ama gerçek bir öyküden uyarlanan bu destansı filmde siyahi bir savaş pilotu ve onun özverili yardımcısı, havada ölümle dans ederken muhteşem bir bağ kurar. yirmi yedi Ocak, Ah Siz İnsanlar, kültürel çatışmalar, toplumsal beklentiler ve kuşak farklılıklarıyla uğraşan yeni bir çift, aileleriyle birlikte günümüzün aşk ve aile dinamiklerini sorgulamaya başlar. otuz Ocak. Prenses Gücü, dört farklı meyve krallığının macerasever prensesleri, krallıklarındaki diğer meyvelilere yardım edip dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için harekete geçer. otuz bir Ocak. Pamela Anderson bir aşk hikayesi, Pamela Anderson, şöhretin basamaklarını tırmanma hikayesini, sarsıcı aşklarını ve karıştığı kaset skandalını kendi videoları ve günlükleri üzerinden anlatıyor.